Vize Randevu Merkezi Dubai Vizesi videomuza hoş geldiniz. Dubai vize ücretleri. Tek girişlik 30 günlük vize 147 dolar, çok girişlik 30 günlük vize 393 dolar, tek girişli 90 günlük vize 467 dolar, çok girişli 90 günlük vize 716 dolar olarak belirlenmiştir. Vize işlemleri için gerekli evraklar: Nüfus cüzdanı fotokopisi, pasaport, 2 adet biyometrik fotoğraf, tam vukuatlı nüfus kayıt örneği, vize başvuru formu, vize dilekçesi, ülkede konaklayacağınız otelin rezervasyon kaydı, uçak bileti, son 3 aylık banka hesap dökümü, seyahat sigorta poliçesi, mesleki belgeler, öğrenciler için öğrenim belgeleri.